Merhaba arkadaşlar, Ark Survival Evolved'un yeni bir bölüm, 3. sezonun yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar geçen bölümde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz evimizi yapmıştık. Ben bir miktar madde toplayaraktan hızlı bir şekilde hemen metalimizi eritip metal çağına geçmeye başlayacağız arkadaşlar. İlk olarak bize bir ocak lazım. Ocağımızı üretelim arkadaşlar. Ocağı ürettikten sonra metal çağına geçeceğiz. Ben bir şeyi unuttum. Bu 10 metal bize sadece şeyde yetecek arkadaşlar. Hemen tam ters köşeye mi kursak? Tam şu köşeye kuralım. Hatta şuradan kapıya doğru ilerleyelim. Karşı köşeyi boş bırakalım arkadaşlar. Hemen bunun içine girelim. Hızlıca metallerimizi koyalım. Bir miktar odun koyalım. Burada metallerimiz erimeye başlasın. Bizim bir 2-3 metale daha ihtiyacımız var. Ondan önce arkadaşlar bir yatak yapalım. Yatağımızı yerleştirelim. Şu ateşimizin yanına boş yeri doldurma adına. Yatağımızın adını da arkadaşlar Tropical böyle yazılıyor sanırım. Ada. Tropical ada yatak. Biliyorsunuz her adada ev yapacağımız için isim vermemiz biraz gerekiyor. Etlerimiz bir şey dursun. Hemen hızlıca kapının önünden biraz daha metal çıkartalım. Arkadaşlar evet, dışarısı kararmış. O yüzden hemen gamma 4 yapalım. Bu da fazla oldu arkadaşlar. Gamma 3 yeterli olur bize şimdilik. Gamayı her seferinde açıklıyorum. Her seferinde de açıklayacağım. Bunu hile olarak görmesin kimse. Bu adminin sağlamış olduğu bir şey. Normalde bu oyunda gamma yazma hakkımız yok. Admin bunu açıyor. Yani ben bu geceyi aydınlatıyorum. Benim gibi herkes yapabiliyor. Bu benim yaptığım bir şey değil sadece. Bunu da bilmenizi isterim. Siz de kullanabilirsiniz. Gamma 2M ile yazılıyor arkadaşlar. Gamma. Girdiğiniz serverlarda bunu deneyebilirsiniz. Yani boş yere gecenin karanlığında gezmemiş olursunuz. Bir de hani evet gerçekçilik had safhada oyunda inanılmaz. Şu an aslında hava zifiri karanlık. Fakat zifiri karanlıkta ben video çeksem siz hiçbir şey anlamazsınız. Ben de hiçbir şey anlamıyorum. Görmüyorum yani. Sizin videoda gördüğünüz gibi ekran kapkaranlık oluyor arkadaşlar. Bundan dolayı haliyle mecburen gama yazmak zorunda kalıyoruz. Biz yayıncılar olarak diyelim.
Hadi bir iki metal daha ver. İnat etti, vermiyor. Şu ana kadar vermesi lazım. Bir tane daha verdiğinde gideceğim. Hatta gerek yok ya. Bu kadar yeterli, bu kadar. Sadece ilk etapta yapacağım işlem metal kazma arkadaşlar. Metal kazma. Metal kazma da yanlış hatırlamıyorsam üretimde bir metal istiyordu diye hatırlıyorum arkadaşlar. Şunu alalım. Orada da 5 metalimiz erirken hemen bizim bir demirci yapabiliyor olmamız lazım. Tamam, tahmin ettiğim gibi. Demirciyi de şu kenara koyacağım. Şöyle ocağın önüne girebilelim diye biraz mesafe bıraktım. Evet. Bir taneyle yapabiliyor olmamız lazım. Evet, iki tane. Ateşimizi söndürelim arkadaşlar. Boş yere odunumuz gitmesin. Şimdi silahlara gelelim. Yakın menzilden metal kazma. Evet, bir metal külçeymiş. Odun ve deri istiyor arkadaşlar. Derinin büyük bir bölümünü atabiliriz arkadaşlar. Tamam, bu bize yeterli. Arkadaşlar bu metalimizi de yapacağız. Oo, bu bize yeterli değil çünkü bir tane şimdi sal yapmamız gerekecek arkadaşlar. Hemen şu taş baltayı bırakalım arkadaşlar. Tamamdır. Metal baltayla metal kazmaya gideceğiz arkadaşlar. Bunun öncesinde hemen kendimize bir sal yapmamız gerekiyor. Arkadaşlar şimdi ben haritadan hangi tropikal adada olduğumu göstereyim. Aşağıdaki tropikal adadayım. Aşağıdaki tropikal adanın şu sol çaprazında büyük bir yuvarlak ada var, görüyorsunuz. Orası Alev Adası ve oradan metal çıkıyor arkadaşlar. Metal çıkıyor. Yani çok yakınız biz oraya. Hemen hızlıca oraya giderekten bir sal üretemiyoruz. Ne istiyor? Odun istiyor. Odun yeterli gelmedi. En yakın ağaç. Yine en yakın şu taraf duruyor. Evimizin arkasında hemen varmış. Şu kütükten çıkartalım. Boşa durmasın yerde bu kütük. Bir miktar daha çıkartalım. Hemen o adadan en azından zırhlarımıza, araç ve gereçlerimize yetebilecek kadar bir metal çıkartıp gelelim sizlerle. Çok uzun sürmeyecek olsa gerek 10x olmasından ötürü. İşte bu yüzden 10x oynuyorum arkadaşlar.
Şöyle yapalım. Su içelim. Şuradan salımızı koyalım. Gördüğünüz gibi 16 parçaya böldüğümüz için etlerimizin 16 tanesi çürümüş ve 2,5 dakika sonra 16 adet daha et çürüyecek arkadaşlar. Şuradan arkadaşlar bunu şu yelkeni gizlemeyi her yer izin vermiyor. Tropical sal diyelim. Tropical sal diyelim. Bu tropical adanın salı arkadaşlar. Şu ileride görüyorsunuz karartısını. Tabii şu an bayağı bir büyük bir alan var. Burası da şu yeni yapılan ada olabilir. Buradan gözüküyor mu bilmiyorum ama bir bakalım. Evet, gözüküyor tabii ki. Burası yeni yapılan ada. Sisten dolayı ben şu an şeyi göremiyorum arkadaşlar. Nerede acaba ya? Şurası mı? Yani şu an sisten dolayı lav adasını göremiyorum. Burada küçük bir lav adası var. Büyük bir lav adası değil. Şurası mı? Şu sağ taraftaki adayı bir kontrol edeceğim. İnce dikine. O da böyle bir şeydi diye hatırlıyorum. Uzun süredir bu adaya gelmedim açıkçası. Doğruyu söylemek gerekirse. Yani üstünden duman çıkıyor gibi duruyor. Evet arkadaşlar, evet orası. Şimdi de burada buranın kötü yanlarından biri de arkadaşlar hemen I'ya bir gelelim. Enerjiye, oksijen, enerji. Bir tane de dirence vermek istiyorum. Direncimiz ne kadar yüksek olursa o kadar az acıkırız, o kadar az susarız arkadaşlar. Önemli birazcık dirençler. Evet, orası arkadaşlar. Hava mı aydınlandı? Hava aydınlandıysa evet arkadaşlar. Gamma'yı kapatalım. Gamma'nın orijinali 2.2'dir. Gamma boşluk 2.2 yazdığınızda orijinal haline döner arkadaşlar. Şu an hala hafif bir karartı var. Şimdi bir de o adadaki kötü yönlerden biri arkadaşlar sinekler var. Sinekler var. O iğrenç sinekler. Evet, yeni 16 etimizde çürüdü arkadaşlar. O iğrenç sineklerden kaçmanın bir yolu gerçekten yok yani. Sağlam olmanız lazım. Bayağı vuruyorlar. Hele bir de şöyle 100-150 leveline gelirseniz perişan ediyor size.
Dikkatli olun. Bu adada dikkatli olun arkadaşlar. Ölmeyin. Biz ilerleyen süreçte bu tropikal adada iç taraflarında bir demirci bulabiliriz. Yani ankilo. Ankiloyu salla buraya getirdikten sonra çıkartabilir miyiz bilmiyorum. Şey de deneyebiliriz arkadaşlar. Yani ankiloyu içeriye bırakacağım, gideceğim. Yani ankilo burada kalsın. Metal çıkartmak istediğimde gelip ankiloyla çıkartacağım. Kartal ankiloyu taşımaz. Saldan çıkartamayabiliriz. Çünkü şurası çok engebeli. Şimdi çıkacağımız yeri görünce anlayacaksınız ne demek istediğimi. Çok engebeli. Arkadaşlar bu arada lafı bölüyorum, geri döneceğim. Şu sağdaki Bronto'nun durduğu ada benim bu oyuna başladığımda ilk evimi kurduğum ada. O adanın değeri bende çok yüksek. Çok şans eseri kurdum ve buraları gezerken de bu lav adalarının içinde metal olduğunu o şekilde keşfettim. Biraz şanslıydım açıkçası arkadaşlar. Tekrar konumuza gelelim. Yani buradan yukarıya çıkartmak çok zor olur ankiloyu saldan. Yani imkansız gibi bir şey. Uğraşırsanız belki bir ihtimal çıkartırsınız. Bir yarım saat, bir saat uğraşırsınız ama ben bile zor çıkıyorum yürüyerek. Ki biliyorsunuz ankilo her yere tırmanamıyor. O yüzden belki Quetzal evcilleştirdiğimizde getirip buraya bırakabiliriz arkadaşlar. Buradan mı çıksam acaba? Evet, orada bir bug'a girdik arkadaşlar. İnşallah şurada. Ha bir de sadece sinek yok tabii ki. Burada yılanlar, örümcekler de var. Her lav adasında olduğu gibi. Biz hızlıca metalimizi çıkartalım arkadaşlar. Gidelim. Hiç riske girmeyelim. Bir miktar lag girdi biraz önce. Çatır çatır metalimizi çıkartıyoruz arkadaşlar. Tabi şimdi ankilomuz olsaydı şu an bu taş kırılmıştı. 400-500 tane metal çıkartmıştık bile. Bu küçücük detayı da dile getirmek isterim. Yani şu an bir taş değil, ikinci taşımızı kırmış olacaktık. Kristalimizi de çıkartalım hazır gelmişken. Çünkü dürbün yapacağız. Dürbünü de biliyorsunuz. Dürbünle uzaktan hayvanlara baktığınızda obsidyen ileride lazım olacak. Hazır gelmişken 1-2 obsidyen. Buradaki metale ne oldu? Bir anda kayboldu. O bana mı öyle geldi? Neyse, 1-2 obsidyen çıkartalım. Hazır gelip gitmişken ileride obsidyen de bize çok lazım olacak olan maddelerden biri. Yavaş yavaş biriktirmiş oluruz arkadaşlar.
Yani bu oyunun temeli metal arkadaşlar. Temeli metal. Yani PvE'de metal aslında. Çünkü PvE'de taret vesaire yapmıyor. Taretti, füzeydi yapmıyorsunuz. Biz yapacağız. Hepsinden yapacağız. Size göstermek için tarette ve şeyde tarette silahlarda falan bol miktarda silika incisi lazım oluyor. Ondan sonra penguenlerden çıkan şeyin adı neydi hatırlayamadım şu an maddenin adını. Penguenlerden bir madde çıkıyor. Bol miktarda ondan istiyor arkadaşlar. Yani bayağı bir bayağı bir madde istiyor. Silahlar, füze, C4, ondan sonra taret, bunlar bayağı bir madde istiyor. Yani onlar da metal anlamsız kalıyor açıkçası arkadaşlar. Metal anlamsız kalıyor yani onlarda. Şu ileride sanki büyük bir şey var gibi geliyor bana ya. Tabi lav adasında olduğumuz için de hızlıca suyumuz bitiyor. İşte direncimiz eğer 50 falan olsaydı şu anda suyumuz yarının üstünde falan olurdu arkadaşlar. Tamamen direncimizin az olmasından ötürü suyumuz bu denli hızlı bitiyor. Şuradan bakayım kaç metalimiz oldu, bir onu kontrol edelim. Duruma göre eve dönelim. Ben video dışı daha sonra metali geniş bir şekilde kasarım. Şimdi sizi sıkmaya gerek yok. Bakayım. 1000 metal var. Yeterli. Yeterli arkadaşlar. Fazla bile. Geldiğiniz yerden çıkın. En iyi yol bildiğiniz yoldur atasözünü her zaman uygulayın bu oyunda. Çünkü farklı yol, ya şurası daha kısaydı sanki daha kısa olur falan derseniz yanılırsınız. Bir suya girelim, susuzluktan ölmeyelim. Tabi burada suya girdiğinizde dikkatli olun derken salın altındaki örümceği fark etmiş olmanız gerek. Bakın orada büyük bir ihtimal ben geldiğimde salın altına geldi arkadaş. Bizim için orada bug'a girdi sanırım. Şimdi hızlıca evimize gidelim. Metallerimizi eritmeye başlayalım arkadaşlar. Metallerimizi eritmeye başlayalım. Yani size önerim de eğer bir server'a ilk başlıyorsanız, yani PvE'de oynayacaksanız Tropical Ada'da başlayın, rahat rahat gelişin. PvP'de oynamak istiyorsanız PvP'de tek başınıza kesinlikle başlamayın. Hiç önermem. Başarılı olma ihtimaliniz yok arkadaşlar PvP'de tek başınıza. Olur belki 1-2 ev patlatırsınız ama emin olun eninde sonunda patlarsınız. Başarılı olma ihtimaliniz yok PvP'de. Çünkü PvP'de bir kişi, iki kişi, üç kişi değil, millet 7'li, 8'li, 9'lu kabileler kuruyor. Yani siz bir kişi madde kasarken, siz bir kişi gelişmeye çalışırken adamlar 9 elden gelişiyor.
Şöyle düşünebiliriz bunu. Bu 9 kişinin de her gün 5 saat oyunda olduğunu varsayalım. Ve sizin de 10 saat oyunda olduğunuzu varsayalım. Bu 9 kişinin biri 5 saat boyunca metal kassa, biri 5 saat boyunca obsidyen kassa, işte biri 5 saat boyunca silika incisi kassa vesaire vesaire vesaire. 5 saatin sonunda sizin kastığınız maddelerin teknik olarak 10 katını kasarlar arkadaşlar. Onlar 10x giderken siz 1x gidersiniz kısacası. Aynı süreçte oyunda bulunursanız ki bazı psikopatlar var. Ben gerçekten onlara psikopat diyorum. Bu tarz insanlar varsa da aranızda kusura bakmayın lütfen. Neden psikopat dediğimi şöyle açıklayayım. Bazıları uyumuyor arkadaşlar. 16-17 saat full online olan insanlar var bu oyunda. 16-17 saat nedir ya? Hani nasıl bir insan 16-17 saat full online olabilir? Anlam veremiyorum. Gerçi anlam verememek de biraz saçma yani. Hani ben de lise çağımı hatırlıyorum da. Ben de lise çağımda Knight Online vardı bizim zamanımızda. Tabi Ark'tır, LoL'dür, Dota'dır, Rust'tır falan yoktu yani bizim zamanımızda. Bundan 10 yıl önce arkadaşlar. O zamanlar o en sükse oyun LoL'dü. LoL diyorum, Knight Online'dı. Sonra Metin 2'nin açılmasıyla birlikte o sükseliği Metin 2 kazandı. Metin 2'den sonra ise arkadaşlar Survival oyunları türedi. İşte LoL'dür, Dota'dır tarzı oyunlar türedi. O oyunların da bir adı vardı. Şu an aklıma gelmiyor. Yani bir kategori altında terimliyorlar Dota'dır, LoL'dür tarzı oyunları. Bu oyunlar zaten survival kategorisinde, yani hayatta kalma oyunu diyebiliriz bu oyunlar arkadaşlar. Yani şimdilik bu şekilde arkadaşlar. Yani ben de o zaman oynuyordum. 15-16 saat aralıksız oynuyordum. Yemek yemiyordum. Bildiğiniz yemek yemiyordum arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda şu domuzlar bizim işimize çok yarayacak. Fazla yarayacak arkadaşlar. Şimdi hızlıca arkadaşlar şuraya gelelim. Hayır, yıkmayacağız tabii ki. Allah'tan yık deyince geri sayıyor. Yoksa şu an onu yıkmıştık. Metalleri eritmeye başlayalım abi. Ben PvE'de oynadığınız için kapıyı açık bırakabilirsiniz arkadaşlar. Zaten yani biri evinize girse de sizi öldüremez. Sizi öldüremediği gibi o odunlar kalsın orada, bize lazım olacak. Sizi öldüremediği gibi herhangi bir dolabınızı da açamıyor. Açamamasından ötürü de herhangi bir şeyinizi çalamıyor.
Evet. Her şeyden bir miktar yanımızda taşımakta fayda var. Önceki serilerden hatırlıyorsanız Yusuf arkadaşımız vardı. Bu sıralar Yusuf pek gelmiyor oyuna. Nedenini bilmiyorum açıkçası. Görüşemedim kendisiyle. İlk kutu taş, odun, ana maddeler olsun arkadaşlar. İkinci kutuysa işte obsidyendir, kristaldir, nadir mantardır. Nadir mantar da lazım olacak. Nadir mantarla kanguru eğiteceğiz arkadaşlar. Kanguru eğiteceğiz. Kangurular sadece nadir mantar yiyor arkadaşlar. Burada bizim derilerimiz de olsun. Bir miktar deri koyalım. Şimdi şurada eğer bakalım bir arkadaşlar, balta ne istiyor? 8 metal külçe istiyormuş arkadaşlar. Hemen bakalım. Bu olurken arkadaşlar ben bir miktar odun kasıp geleyim arkadan. Bir miktar odun kasıp geleyim. Aslında şu Oviraptor'a hiç benzemiyor. Oviraptor mu? Tabii ki hayır. Pis Dilo. Şu oyunda en nefret ettiğim hayvan ama 1x serverlarda çok işe yarıyor arkadaşlar. 1x serverlarda dilo ordusu kuruyorsunuz. En kolay teyimlenebilen bir hayvan biliyorsunuz. Çok çabuk teyimleniyor. Dilo ordusu kuruyorsunuz. 5-10 tane. Çok rahat bir şekilde et avlayabiliyorsunuz. Trekleri, raptorları, size saldıran her şeyi Dilo'yla öldürebiliyorsunuz. Hatta Dilo'ların levelleri yüksekse Karno, hatta Rex bile öldürülebiliyor. Bu oyunda onu da deneyebiliriz arkadaşlar. Derken pis lanet hayvan. Evet arkadaşlar, ayağını bağla. Ağız tarafından saldırırsanız arkadaşlar size vurabiliyor. Bola olsa da size vurabiliyor. Ona dikkat edin. Madem öyle bedava geldi elimize. Biraz deri kasalım. Ne diyorduk arkadaşlar? Ha, bu oyunda da deneyeceğiz onlara. Çok inanılmaz deneyimler yapacağız. Bu konuda siz de önerilerde bulunabilirsiniz arkadaşlar. Örnek veriyorum. Bir dilo sürüsü yap. 10 tane dilo yap. Rex öldür gibi bir tavsiye. Veya ne bileyim 10 tane Raptor yap. Rex öldür. Yani 10 Raptor Rex'i zaten öldürür ya rahat bir şekilde. Bir iki tanesini feda ederiz ama 10 Raptor Rex'i öldürmesi lazım rahat bir şekilde mantıken. Gibi bir takım şeyler yapacağız. Diloların yanılmıyorsam hasarı yoktu.
Bilmiyorum, evcilleştirince görürüz. Dido diyorum, Dodoların. Eğer Dodoların hasarı varsa arkadaşlar Dodo ordusu da kurabiliriz. Düşünsene 100 tane 150 tane Dodo ordusu Raptor'a karşı falan. Çok yakında diye bir film afişiyle birlikte görebilirsiniz bunu. Ama tabii önce bir Dodo evcilleştirip bakmam lazım. Ama yanlış hatırlamıyorsam Dodo'nun hasarı yok arkadaşlar. Bu arada Kartallar ordusu da kuracağız arkadaşlar. Kartallar ordusu inanılmaz oluyor. Özellikle mağaralarda arkadaşlar. Kartallar ordusu inanılmaz yardımı oluyor bize. Şimdi bu kadar odunu getirmemizin sebebi hemen atalım buraya. 12 tane metalimiz olmuş. 12 metalimizi de buraya atalım. Silahlar, yakın silahlar ve baltamızı da yaptık arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar şu taş baltamızdan da kurtulalım. Arkadaşlar şimdi bu bölümde yaptıklarımız bu şekilde. Şimdi bu kadar metalin erimesini beklemek çok zaman alacak. Biz bölüm burada bitirelim. Şu an geçenki bölümden yana bu bölümde ne yaptık? Bir yatak yaptık. Sağlam 1K metal kastık. Oradan 500 tane metal elde edebileceğiz. Ondan sonra bir dahaki bölümde arkadaşlar hedefimiz bizim ne olsun? Şu an arkadaşlar bir dahaki bölümde zırhlarımızı çekmiş olacağız. Zırhlarımızı çektikten sonra ben sağlam bir şekilde madde kasmış olacağım. Hemen evimizin çevresini çevirmeye başlayacağız. Bir dahaki bölümümüzde evimizin çevresini çevireceğiz. Ve bir dahaki bölümde evimizin çevresini klasik şekilde çevirmeyeceğiz. Nefret ediyorum ondan. Gama açık mı? Değil. Şu karşıdaki kapılardan çevirmeyeceğiz arkadaşlar. Hiçbir yer gözükmüyor. Yani burada Spinosaurus oluşmuyor. Rex oluşuyor. Rex'in geçemeyeceği. Hayır ya. Of. 2 dakika bir izin ver arkadaş ya. Git lanet pislik seni. Burada Spinosaurus evcilleş olmuyor arkadaşlar. Tropical Adada Spinosaurus olmuyor. En maksimum Rex çıkıyor. Ki Rex şu ilerleyen şu arka kısımlarda falan oluyor. Yani burada bizim Rex ve Carno'dan korunmamız gerekiyor. Yani kısacası arkadaşlar bizim burada 2 kat veya 3 katlık bir duvar yeterli olacak. Şu ev olduğu için buradan yaklaşabildiğimiz kadar, yani buradan falan bayağı komple çevireceğiz arkadaşlar. Suyun içini de çevireceğiz. Suyun içerisine de kapı yapacağız. Yani burayı kendi köyümüz haline çevireceğiz arkadaşlar. Bir dahaki bölümdeki hedefimiz Bu olacak arkadaşlar. Şimdilik bu videoyu izlediğiniz için pardon arkadaşlar, şunu da söyleyeyim. Evimizde yaptıktan sonra artık yavaş yavaş işlerimize başlayacağız. İlk başta bir dodo ordusu kuracağız. Dodo ordusundan sonra Oviraptor evcilleştirerek yumurta almaya başlayacağız arkadaşlar. Yumurta almaya başladıktan sonraki bölümde de dodo ordusu kurarız. Yumurta almaya başladıktan sonra da arkadaşlar hemen kibble'lar hazırlamaya başlayacağız. Hayvanları daha hızlı evcilleştirip daha yüksek levelde kalkmasını sağlayacağız. Onu oluşturduktan sonra hemen hızlı bir şekilde bir kuş oluştururuz. Adayı gezmek için. Ondan sonra ihtiyaç olduğunda sağa sola gidebilmek için bir kuş oluştururuz. Metal kasmaya sağa gitmek uzun sürer. Kuşla daha hızlı gideriz. Kuşa ağırlık kasarız. Vesaire vesaire. Ondan sonra artık yavaş yavaş geliştireceğiz kendimizi. Dodo ordusu kuracağız. Sonra iki tane dilo kuracağız ve bunları yan yana bırakacağız, çiftleştireceğiz. Sonra her hayvandan, parasaur'dan veya diğerlerinden de yavaş yavaş ordu kuracağız. Ondan sonra tarıma geçeriz. Tarımdan sonra hayvanları evcilleştirdikçe taşçı, metalci evcilleştirdikten sonra evimizi ilk etapta taşa, taştan sonra metale çeviririz. Tabi bu süreçten önce evimizi tahtadan şık bir hale sokacağız. Burası ilk ana katımız bizim. Madde üretimimiz, depomuz olur. Üst katımızda evimiz olur. Sandalyelerimiz, şöminelerimiz, güzel tablo. Çok muhteşem bir bölüm bekliyor bizi. Bu seri emin olun size çok güzel bir hale alacak. Ola ki bu server kapanacak olursa, inşallah kapanmaz, biliyorsunuz 5 server'a başladık, 5'i de kapandı. Şanssız talihimiz sıfır arkadaşlar. Ola ki bu server kapanacak olursa, öyle bir şeyle karşılaşacak olursak, nerede kaldıysak son kaldığımız noktada ben arkadaşlar 2-3 gün arka ara vereceğim. O 2-3 günde farklı bir serverda giriş yapacağız arkadaşlar. Tekrar dediğim gibi kendi bilgisayarımdan oynasam server kapanmayacak ama kendi bilgisayarımdan oynamak istemiyorum. Dışarıdan 3-5 farklı arkadaşlar gelecek. Onlar oyunumuza dahil olacak. Aynı zamanda diğer insanların da var olmuş olması benim hoşuma gidiyor arkadaşlar. Birileriyle beraber oynamak güzel. Hoşuma gidiyor. O yüzden PvE'yi seçiyorum arkadaşlar. Bu kadar arkadaşlar. Güzel şeyler bekliyor. Bizi takip edin arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Videoları beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Takipte kalın. Güzel şeyler için. Ve benden istekleriniz varsa lütfen yorumda belirtin. Ben isteklerinizi seve seve yerine getireceğim arkadaşlar. Evimizin son görüntüsüne bakaraktan herkese veda ediyorum. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bay bay. Görüşmek üzere.